Herkese merhabalar. Bugün konuşacağımız konu tek banka riski. Evet, tek bankanın riski. Ne demek bu? Şu. Şimdi genelde yerel esnafla e, karşılaşılan bir durumdur. E, tabii büyük şehirlerde de yaşanabilir, her yerde de olabilir. Aynı zamanda bireysel kullanıcılarda da bu gördüğümüz bir konudur. Ya kişi diyor ki e, şahıs firması, şirket veya işte bireysel kullanıcı, ben diyor A bankasıyla çalışırım, başka bankayla çalışmam. İşte A bankasının şubesi benim komşum, yakınım, sağımda solumda tanıdığım insan. Yıllardır işte işimizi görüyor. Güzel, tamam. İşte onun posunu kullanıyor. Varsa çekini, K M Ş'ini, kredi kartını vesaire kullanıyor. Şimdi burada iki önemli unsur var. Birincisi e, kredi, dönem dönem kredi kullanıyor olabilirsiniz. Finansal araçları kullanıyor olabilirsiniz. E, alım satımınızın çok önemli olduğu bir konuda ya da çok ihtiyacınız olduğu bir durumda e, o bankanın o anda sizin çağrınıza cevap verememe ihtimali var. Nasıl var? Riskler değişebilir. Bir sabah kalktığınızda dün size tebliğ edilmiş olan kredi hazır limit kullandırılamayabilir. Ya da işte örneğini görüyoruz, mobil bankacılığa, internet bankacılığa giremezsiniz. O gün bir para almanız, para vermeniz gereken bir durum vardır. Ya da post cihazını kullanmanız gerekiyordur ama işte müşteri karşınızda bekler, post cihazı cevap vermez ya işte banka falan. E, ikinci banka yok. İşte böyle durumlarda mutlaka e, ikinci bir banka olmasında, hatta yani üçüncü bankada olabilir tabii ki ama minimum bir iki banka olmasında, evet biliyorum bunlar maliyet. Yani özellikle esnaf arkadaşların işte post maliyetleri, sair diğer maliyetleri oluyor banka karşısında. Haklısınız. Bunu siz değerlendireceksiniz ama yani imkan varsa, özellikle işler iyiyse, işler hızlıysa, güzelse mutlaka alternatif bankanız olsun. Ee, dediğim gibi yani hem limit artırma açısından, limiti doğru kullanma açısından yarın bir gün e, gereklilik duyulabilir ama e, kredi dışında da nakit ödeme sistemlerinde olası problemler karşı karşıya olmaz olmaz bir gün çok önemli bir yerde olur. Yani neye uğradığınızı şaşırırsınız. O yüzden ikinci banka olmasında fayda var. Bireysel kullanıcılar için de bu geçerli. Onun için lütfen e, bir tane daha alternatif yol arkadaşınız olsun, iş ortağınız olsun. Alternatif bir bankanız mutlaka olsun. Tek banka riskinden kurtulun. Herkese kolay gelsin.